Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kıvamı ve lezzeti hiçbir zaman şaşmayan fırın sütlaç. Hadi gelin tarifine geçelim. Önce üç yemek kaşığı pirincimi güzelce yıkayıp bir buçuk su bardağı suyla haşlıyorum. Haşlanan pirincime bir litre süt, iki su bardağı toz şekerimi de ekleyip kaynatıyorum. Kaynayan sütüme ayrı bir kapta bir yumurta sarısının içine üç yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı soğuk sütümü karıştırıp ekliyorum.
İyice karıştırıp kıvamı aldıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Kıvamını almaya başladı arkadaşlar. Pişen sütlaçlarımı ısıya dayanıklı güveçlerimin içerisine paylaştırıyorum. Ardından fırın tepsisine yerleştiriyorum ve üzerlerini geçmeyecek kadar su ekliyorum. Fırının en üst gözüne koyup sütlaçlarımın üstü kızarana kadar pişiriyorum.
Sütlaçlarımın üzerleri kızardı. Üzerindeki kızarmış kabuğunu yemesi ayrı bir keyifli. Şimdi servise geçiyoruz arkadaşlar. Servis için ben iri çekilmiş fındık kullandım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın.